Trenle gideceksiniz?
Sushmita Express.
Annemle Suraç benim operasyona katıldığım trene binecekler. Eyvah! Bir görev için diğerini terk ediyorum. Bugün ülkemin bana ihtiyacı var. Acaba Suraç'ı bir daha ne zaman göreceğim?
Can Yoldaşım yeni bölümüyle pazartesi günü Kanal yedide.
Abone olup like atmayı unutmayınız. Artık videolarımız artık çıktı. Videolarımızdan haberdar olmak için abone olup tüm bildirimleri açmayı unutmayınız. İyi akşamlar dilerim.